Eminim izleyen, dinleyen herkes çok etkileyici buldu ve Urfa'nın hazinelerine bir kez daha gözleriyle, kulaklarıyla, idrakleriyle şahitlik ettiler. Ben İbrahim Halil Altıngöz kardeşimin, sanatçımızın şahsında bütün sanatçılarımızın huzurunda saygıyla eğiliyorum.
Şimdi Urfa deyince aklımıza kültür, sanat, peygamberler diyarı, turizm geliyor. Ama Urfa deyince aklımıza aynı zamanda acılarını, kederlerini hoyrata dökmüş, mutluluklarını, sevinçlerini türkülerde yankılandırmış, dünya müzik şehri olarak UNESCO'dan tescillenmiş bir müzik şehrinden de bahsediyoruz. Urfa deyince Göbekli Tepe ile birlikte tarihi on iki bin yıl öncesine dayanan nice medeniyetlerin buradan gelip geçtiği, yaşadığı, ilk uygarlığın, ilk insanlığın burada var olduğu, ilk tarımın, ilk acıların, ilk sevinçlerin yaşandığı, ilk inanışların yaşandığı ve aynı zamanda bir tapınak olarak ilk inanış, mukaddesiyat, maneviyat anlamında da yine Şanlıurfa ilkleri yaşıyor. Haliliye Belediyesi olarak üzerimize düşeni yaptık. Urfa ifade ettiğim gibi tarih, turizm, gastronomi ve müzik şehridir. İnşallah gelecekte de bu müziklerimizi dinlemeye Şanlıurfa'ya yabancı ve yerli misafirleri konuk etmeye devam edeceğiz.
Biz biraz daha böyle piyasadan, sahneden uzak, bu tür kültürel şeyleri daha fazla önemsiyorum. Daha fazla kıymet veriyorum kıymetli bakanım. Çünkü biz bir emaneti devraldık. Bu emaneti olduğu gibi, olduğu şekliyle bizden sonraki kuşaklara tekrar emanet etmek durumundayız.
Ve böylelikle Haliliye'den Halili Sadalar albüm lansman gecesini bu güzel aile fotoğrafıyla da sonlandırmış bulunuyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Allah sizlerden razı olsun. Hayırlı geceler diliyoruz.